Yılbaşına bilet, bahçe kapı biletleri, yılbaşı Adem Baba'nın biletleri bunlar, yılbaşı biletleri. Bahçe kapıdan abi. elli trilyon ikramiye Adem Baba'nın bunlar. Yılbaşına bilet, bahçe kapı biletleri. Yılbaşına bilet, bahçe kapı biletleri, Adem Baba'nın biletleri bunlar. Yılbaşına bilet.
Büyük ikramiye size çıkarsa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çıksın düşünürüz. Çıkarsa memnun oluruz.
Milli Piyangocu Adem Dikel, otuz yıldan beri Silivri'deyim, bilet satıyorum, şanslı bayiyim. Ee, bu yılbaşını inşallah hayırlısıyla ikramiye benden çıkacak. Ee, herkes talep vardır. otuz yıldan beri buradayım. Milli piyango almak için biletleri sahte olmaması için mavi ruhsatları olması lazım. Her bayiden alabilir. Korsan bayilerden bilet almayınız. Dikkat ediniz bilete. Bu yıl başında ikramiye inşallah Adem Dikel'den çıkacaktır. Çarşı meydanında bilet satıyorum. otuz yıldan beri Silivri'deyim. Esnaflar herkes beni tanır. İnşallah bekleriz. İkramiye kime kısmetse inşallah ona çıkar. İkramiyeli bilet tam yarım çeyrek seriler abi. Bahçe kapı biletleri. Buyurun efendim, buyurun. Canlı para burada. İkramiyeli burada abi. Adem Babanın biletleri burada. Bu devlete hizmet, millete de hizmet. Herkese çıkana da hayırlı olsun.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
otuz yıldan beri bu işi yapıyorum.
Allah hayırlı müşteriler.
seksen beşten beri. Sağ olasın. Bahçe kapı biletleri bunlar. Biletleri geleceksiniz, benden alacaksınız. Parayı da benden alacaksınız.
Aldım senden, ben aldım.
Adem Dikel'in biletleri bunlar.
Kaç gün aldık? Bugün on sekiz, on iki, on üç gün yaptık.
Selam abi, sağ olasın. Buyurun abi. Buyurun.
Büyük ikramiye size çıkarsa ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, hiç düşünmedim aslında ama çıkmayacak. Yine de e, çıkarsa iyi yerlerde harcamayı düşünüyorum. Yatırım yapmayı düşünüyorum.